Hayır Andan Hanım, toplantının ne kadar süreceğini bilmiyorum. Çok önemli bir şeyse ben not alayım efendim. Toplantı bitiminde Güney Bey'e iletirim. Şunlar toplantı odasına gidecek. Maalesef Andan Hanım. hiçbir şekilde telefon bağlayamıyorum. Sen ver bana şunları götür. Cemre Hanım burada, kendisine veriyorum. Handan teyze nasılsın? Cemre, Ay kızım vallahi Allah gönderdi seni bana. Kızım bir saattir derdimi anlatamıyorum o kıza. Hayırdır ne oldu? Yavrum gazeteciler arayıp duruyor. Kuzey'in durumu ne olacak? İşte efendim Güney bu konuda ne düşünüyor? Sorup duruyorlar. E sen bir şey demeseydin. Söyler miyim hiç kızım? Ya işte Güney'i de o yüzden arıyorum. Hani Güney gazetecilere ne demiş? Hani bir öğreneyim de en azından ağız birliği olsun diye yavrum. Handan teyze Güney şu anda çok önemli bir toplantıda. Yani ne zaman biter belli olmaz, ama bence bir şey demeyin siz. E kızım bir şey demeden de olmaz ki. Bilmiyorum oğlum açıklama yapacak deyin kapatın. Öyle mi diyorsun? Yani siz bilirsiniz tabii ama bence bir şey dememek en iyisi. Doğru. Kuzey nasıl, toparlandı mı biraz? Aynı işte kızım. Ee evde mi şu anda? Yok, seni aramadı mı? Aramadı olsun. Valla sabah ben de görmedim yavrum. Akşam dedim ya sana işte, yorgun argın geldi. Erkenden yattı, uyudu. Sabah da kahvaltıyı hazırladım. Girdim çağırayım diye. Yok gitmiş. Ee, aramadınız mı siz sonra? Aramaz olur muyum yavrum işte? Kuzey telefonunu açıyor mu? Açmıyor. Hmm. Karakola da gitmemiş daha. Sami amcan aradı, sordu. Orada da yokmuş. Anladım. Bundan teyze toplantı bitti galiba. Biraz bekle istersen. Tamam yavrum çok teşekkür ederim. Sağ ol Cemre. Görüşürüz. Hatta bekliyor. Güney Bey anneniz hatta bekliyor. Ee, odama bağlayayım. Geleceğim ben. Güzel. Benimle bir daha hiç mi konuşmayacaksın? Nasıl bildin burada olduğumu? Konuşacak kimsen kalmadı artık. Onunla dertleşmeye geleceğini biliyordum. Güzel. Söylediklerine pişmansın biliyorum. Ama seni suçlamıyorum tamam. Ben söylediğin her şeyi unutmayan hazırım. ...bana söylediğin her şey. Ben hayatım boyunca... ...senden uzakta durmaya razıyım. Aşkımdan ölsem de... ...katlanırım seni görmemeye. Yemin ederim dayanırım. Ama seni kaybetmeye dayanamam kızım. yapamam yani. Beni en iyi tanıyan sensin. Beni, beni sen... ...en iyi anlayan sensin. Ben gideyim demedi. Gelmezsem daha iyi. Emin misin? Bu dünyadaki en güzel adamı kaybettim. <laughs> Can sırdaşım gitti. Sonunda geldin.